Milli Eğitim Bakanlığımız, belediyeler, Kültür Bakanımız, ondan sonra büyük şehirler durmadan kütüphane açıyoruz. Fakat gerçekten bir araştırma yapalım. Şu anda Türkiye'de okuma oranı dünya istatistiklerine göre kaçıncı sıradayız? Ama bu Hazreti Bediüzzaman öyle bir hakikati, öyle güzel bir metodu yerleştirdi. Hem de aynı zamanda okumayı ibadet niyetiyle kendini geliştirmek, imanını kurtarmak ve başkalarının da imanını kurtarmak için muazzam, mükemmel bir metot. Hiç olmazsa işleri olmadığı vakitlerde, bak dikkat buyurun, işler bakın ne kadar nazik, ne kadar yumuşak, ne kadar tatlı, böyle kalbin en ince noktalarına <laughs> değiniyor yani. İşimiz olmayacak, çok müsait olacak, canımız isteyecek, bir de 5-10 saat değil, ne kadar? 5-10 dakika Risale-i Nur'la meşgul olmak. Şimdi bakın, meşgul olsak hakiki talebe-i ulumun, ilim talebesinin sevaplarına, şereflerine mazhar oldukları gibi İhlas Risalesinde yazılan 5 nevi ibadeti de mazhar olurlar. Hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerini temin hususundaki adi muameleleri, yani geçimlerini sağlamak için her birimizin bir işi var. Kimimiz aşçıyız, kimimiz işçiyiz, kimimiz öğretmeniz, kimimiz işvereniz vesaire. Yani her birimizin normal olan, sıradan olan işimiz böyle ne olacak? Bir nevi ibadet hükmüne geçebilir diye kalbe ihtar edildi, hatırlatıldı. Ben de kardeşlerime beyan ediyorum.